Babamla birlikte kaynak makinesi açıyoruz. Babama yardım ediyorum.
Yardım edecek bana. Dur bir tane.
Tamam. Bıçak benim için tehlikeli olduğu için azıcık ben öte çekileyim.
Evet. Aynen. Yardım et. Makinamız 250 PAC. Şu makine. Bana gelen makine 250 PAC.
Dur baba, buradakini okuyayım.
Şimdi açıyoruz. Baba.
206 PAC.
Evet. Ben makinenin full paketini aldım. Şöyle içerisindeki yedek uçlar. Argon gazı için bağlantı için hortum göndermişler. Evet. Torcumuz bu kaynak için olsa gerek diye düşünüyorum. Evet. Ya kesim ya kaynak torcu. Yine bir torç daha. Evet. Ha, bu kaynak için olan torç. Diğeri kesim için. Şimdi makinenin biraz sonra makinenin özelliklerinden de bahsedeceğim. Yine bir torç daha çıktı. Evet, bu kaynak için. Yanılmışım. Bu kaynak torcu. Bir tanesi kesim, diğeri de alüminyum kaynak için. Ve daha çok hassas kaynaklar için. Evet.
Ay.
Evet, makinamız bu. Yine şase. Şöyle koyuyoruz. Makina monofaze, trifaze değil, özellikle monofaza seçtim. Makineyi açmışlar mı diye bakıyorum da açmamışlar. Şu kapakları açmamışlar.
Şimdi makinenin en büyük özelliklerinden bir tanesi hafızası olması. Hafızayla yapmış olduğunuz hassas kaynakları kaydedebiliyorsunuz bu hafızayla. Yani bu şu demek oluyor. İleride herhangi bir hassas kaynak yapmak istediğinizde bakır, pirinç, alüminyum tarzı kaynak yapmak istediğinizde onu kaydediyorsunuz. Hafıza 1, hafıza 2, hafıza 3 diye bir sürü hafızası var. Dolayısıyla büyük kolaylık sağlıyor. Bu makinenin özellikleri alüminyum kaynak, alüminyum levha, alüminyumun bütün çeşitlerini kaynak yapabiliyor. Evet.
Bu kaynak makinesi, bunlar da kaynak makinesinin parçaları.
Evet kızım. Ne yapacağız bunlarla?
Bunlarla tekne yapacağız. Araba yapacağız. Bana scooter yapacağız. Bunlar da çok temiz.
4x4 araçlar yapacağız. Araba yapacağız.
4x4 araçlar yapacağız ve arabalar yapacağız.
Andeli'nin Pro modellerinden tam profesyonel bir makine. Kodu TIG 250PL ACDC diye geçiyor. Ben bunun açılımını dilim döndüğünce anlatayım. Bu makina hem alüminyum kaynatıyor, hem demir kaynatıyor, döküm kaynatıyor, pirinç, bakır, aklınıza ne geliyorsa bütün tamamını kaynatma özelliği var. Hatta şöyle söyleyeyim, ne kadar hassas bir makine olduğunu anlamanız açısından. Bakır kabloyu dahi lehimleyebilecek kapasitede bir makine. O kadar hassas ayarları var. Şimdi 2T ayarı var. 2T ayarı var. Gaz ayarı var. Argon gazını istediğimiz kadar, yani kaynak bitiminde de kaynak yapılan malzemenin üzerine gazı verebiliyoruz soğutmak amacıyla. Zaten bu kaynak makinesinin özelliği şu: kaynağı yaptıktan sonra kaynak yapılan yere el değebilirsiniz. Yani o derece soğuyor. Herhangi bir şekil değişikliği, herhangi bir deformasyon söz konusu olmuyor. Paslanmazda da çok hassas kaynaklar, karartmadan çok hassas kaynaklar yapıyor. Dökümde de yine aynı şekilde, pirinçte yine aynı şekilde, bakırda aynı şekilde. Hatta çalışabiliyor. Şöyle yakından alayım isterseniz.
Gaz parametreleri. Şöyle. Evet. İçi bakır sargı. Ben daha küçük bir makine bekliyordum. Ama evet, buraya şeyi hazırlamışlar. Hortumu buraya sokuyorsunuz. Aparatını koymuşlar. Şu şekilde. Aparatla çıkarabiliyorsunuz. Bunu da şöyle çıkarabiliyorsunuz. Böyle bir aparatı. Dedim ya, ben full paketini aldım bunun. Şurada yine açma kapama düğmemiz. Evet. Projelerim için aldım bu makinayı. Projelerime sponsor arıyorum. Dediğim gibi bir 4x4 projem var. Sürat teknesi. Aşağı yukarı sabit motorlu 200 beygir civarında bir sürat teknesi projem var. Paramotor projem var. Gyropter projem var. Fonksiyonlu bir makine. Ama bir kişi çok rahat alıp istediği yere götürebilir. Makinenin torçları.
Bunlar porselen. Bunların kırılmaması gerekiyor.
Evet.
Porselen demek cam demek.
Aynen öyle.
Cam da kırılır, porselen de.
Şu tetikleme bağlantısı.
Yükleme bağlantısı mı?
Yanmaz kumaştan yapılmış. Bu dışı değiştirilebiliyor zamanla eskidiğinde. Şu şekilde. Torcun birisi bu. Bu torcu da açalım. Açtık ama geri koyamadık içerisine.
Evet. Ama projeden kurtulursam.
Bayağı.
Ben de basayım mı?
Bas. Tamam. Evet. Diğer torcumuz. 3 tane torç var. Yedek uçlarıyla birlikte.